Adamı tokat manyağı yaparlar lan.
Burada abi kardeş yok Selim Efendi.
Gör bakalım sultanım. Çocuk yapıyor muyum, yapamıyor muyum?
Aman canım benim, yolluk kayıyor yani, dikkat et. Sevgilim abim tutturdu. Ben hiç oynamayacaktım aslında da oyun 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 oyun.
Sıkıntı değil bebeğim.
Rahat ama değil mi koltuk? İyi çıktı.
Karım? Kar karıcığım ne oldu?
Yok bir şey.
Sen dudağına kırmızı ruj mu sürdün ya?
Evet. Ne olmuş?
Ya ne bileyim. Şapşik misin kızım sen gece gece kırmızı ruj sürüyorsun? Hı?
Belki de şapşiyi.
Allah Allah.
Sıcak mı geldi?
Ama beni terleten şeyler var etrafımda.
Ha, yani öyle çok da kalın giyinmemişsin aslında ama. Değil mi? Onu niye ısırdın öyle?
Ya ben seninle göz göze geldiğimde içimde bir şeyler ısınıyor. Sence niye?
O, oyun oynuyorum diye kızıyor mu bana?
Kızışıyorum diye.
Senin en çok bu şapşik hallerini beğeniyorum.
Sağ ol.
Çocuk yapalım mı?
Tabii.
Hemen şimdi.
Burada şimdi zor ya.
Wow.
Wow mu?
Selim anla artık.
Sen neyin peşindesin? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Son zamanlarda gördüğüm en etkileyici hareketlerden biri olabilir. Burada mı? İçeride. Yok burada.
Ama sen istemiyor musun? Önce bir işimi gücümü ayarlayayım dedin.
İstiyorum.
İstiyorsun.
Seninle bir an önce çoğalmak istiyorum.
Çok ne biçim kelimeler bunlar ya?
Hadi çoğalalım. Ne olur.
Ne diyor? Ya nereden buluyorsun bu kelimeleri Gizem?
Işığı kapatacağım. İki saniye.
Gizemciğim geriliyorum. Gizem canım. Gizem ne yapıyorsun ya? Ya abim karşımda gibi. Gerildim vallahi ya.